Kağıt ve plastik toplayarak ailesine yardım eden dokuz yaşındaki Adem'in bir gününü konu alarak tüm dünyada sorun olan çocuk işçiliğine dikkat çeken Peripeteia Talih Dönüşü filmi uluslararası festivallerde büyük ilgi görmeye devam ediyor. Bol ödüllü filmi yönetmeni Merve Gezen'le konuştuk. Uluslararası bol ödüllü yönetmen Merve Gezen bizimle birlikte. Merve Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar öncelikle.
Çok teşekkürler. Merve Hanım, en son Peripeteia filminiz bol ses getirdi. Gerek yurt dışında gerek Türkiye'de. Filmin biraz yolculuğundan bahsedelim mi? Ödüllere nasıl ulaştı?
Ee, her şey aslında e, her gün sokakta gördüğümüz e, çöp toplayan, çöpten kağıt ve plastik toplayan bir çocuğun hikayesini anlatma fikriyle başladı. E, aslında ben e, hak ihlalleri ve özellikle çocuk ihlalleri üzerine çalışan bir yönetmenim. Aslında doktoram da bunun üzerine, hem çocuk e, hakları ve sinema üzerine. Ve böyle bir filmi yapmak istediğimde e, size takdir edersiniz ki işte uzun bir araştırma dönemi oldu. E, belki de filmin bu kadar yurt dışında ilgi görmesinin en önemli sebeplerinden biri çocuk işçiliği sadece ülkemizde değil, bütün dünyadaki e, önemli sorunlardan biri. Çünkü çocuk işçiliği temel çok, çocuk hak ihlalini barındırdığı için bence bu kadar da yurt dışında e, ilgi gördük diye düşünüyorum.
Aslında konu biraz evrensel bir konu. Muhtemelen onun da payı vardır bu kadar ödül almasında.
Elbette, çünkü biz e, hikayede dokuz yaşındaki bir çocuğun sıradan bir gününü anlatıyoruz. İşte e, ama arka planda da e, çocuğun sahip olduğu, yani çocuğun yüksek menfaati için e, gerekli olan şeyler nedir? Çocuğun işte eğitim hakkı, çocuğun oyun hakkı, çocuğun ondan sonra e, sağlık hakkı, sağlıklı bir aile ortamında büyüme hakkı. Biz arka planda hep bunları gösterdik. Yani çocuğun mahrum olduğu haklardan, ama ön planda E, karakterimizin, e, Adem'in yani filmde e, bir sabah güneşin doğuşundan akşama kadarki yaptığı aslında temel eylemle farklı konteynerlerin içerisine girip ailesine ekonomik açıdan yardımcı olmak için plastik ve kağıt toplaması. Ama arka planda da aslında e, mahrum olduğu şeyleri gösterdik.
E, seyirciden nasıl ilgi gördü, nasıl tepki gördü, nasıl eleştiriler aldınız?
Bir kere şey var, e, Finlandiya'da ödül aldık. Şimdi Finlandiya biliyorsunuz insan hakkı sadece çocuk değil, temel insan hakları açısından gerçekten hani örnek alınacak, takip edilecek ülkelerden biri. Ve ben e, amfitiyatroda seyircilerle buluştuğum zaman şöyle bir şey söyledim seyircilere.
E, bu belki sizin ülkenizde görmeye alıştığınız sıradan, çünkü artık bizim ülkemizde o kadar hani sıradanlaşma lafı o kadar çirkinleşti ki artık kafamızı çeviriyoruz. Çünkü o kadar normal ki bugün her sokakta, her mahallede kendi bedeninden çok daha büyük bir kağıt arabası taşıyan çocuk ve çocukları görüyorsunuz. Tabii ki Finlandiya'da böyle bir şey hani insanların aklına bile gelmiyor. Keza İsviçre'de de öyle mesela. Ee, ama düşünün dedim, dünyanın farklı coğrafyalarında, farklı yerlerinde böyle çocuklar var ve izledikten sonra aslında çok e, şey oldular, yani duygusal bir e, şeye, ruh haline girdiler. E, bir de tabii izniniz olursa şeyi paylaşmak istiyorum. Şimdi biz filmin premierini İsviçre'de yaptık. Bu İsviçre'deki festivalin şöyle bir güzelliği vardı. İsviçre, Cenevre Kantonu'ndaki okullarla anlaştılar ve festival boyunca bu film aslında birçok ortaokul ve lise ile festival döneminde paylaşıldı ve çocukların e, öğretmenleri eşliğinde bu filmi izleyip yorumlama, konuşma, yani aslında film e, sinema salonunun e, beyaz perdenin e, bulunduğu ortamdan çıkıp gerçekten sosyal eğitim alanına girmiş oldu ki bu da çocukları, ki İsviçre'de biliyorsunuz hani böyle bir şu anda böyle bir şey olmadığı için çocukları çok ciddi şekilde aslında düşünmeye teşvik etti.
Peki ödüllerden biraz bahsedelim mi? En son dokuz ödül var ve iki bin yirmi dörtte bu dokuz ödülle giriş yaptınız. Nerelerden nasıl ödüller geldi?
Ya, ödül tabii ki çok e, sizi teşvik eden bir şey. Hiçbir filmi ödül alalım diye çekmiyoruz ama e, yurt dışına gittiğiniz zaman tabii ki hem e, kendi filminizle beyaz perdede gidiyorsunuz hem ülkenizi temsil ediyorsunuz. Bu çok gurur verici olay. Bir de elinize bir tane e, farklı şekillerde bir e, şey veriyorlar, ödül veriyorlar. İşte kimisi camdan, kimisi metalden. Eve onunla dönüyorsunuz. Bu çok gurur verici bir şey. Ee, İtalya'dan ödül aldık. Montecatini yetmiş dördüncü Uluslararası Film Festivali'nden en iyi kısa film ödülü aldık ki Montecatini dünyanın en eski kısa film festivallerinden biri ve İtalyan sinemasının aslında devlerinin bulunduğu bir festivaldi. En son e, Boston Türk Filmleri Festivali'nden e, özel mansiyon ödülü aldık. Kanada'dan aldık, Finlandiya'dan aldık, Fransa'dan üç tane ödülümüz var. E, aslında bunlar bize e, belki de bu kadar yorucu bir çalışmanın hani pastanın üstündeki kiraz gibi geliyor ve yurt dışında da aslında yaptığımız işin e, takdir görmesi ve tabii ki ülkem adına böyle bir ödülü almak her şeyden önce çok gurur verici. O yüzden ekibim adına çok mutluyum.
Bundan sonraki süreç nasıl devam edecek filmin?
E, şimdi Mart ayında e, çok önemli bir festivale katılacağız. Fransa'da olacak Amnesty, e, Uluslararası Amnesty Film Festivali. E, Amnesty, e, şöyle söyleyeyim, insan hakları üzerine çalışan e, iki S T K'dan biridir. Bir tanesi Human Rights Watch, e, bir tanesi de Amnesty ve bu ikisi de e, İnsan Hakları Film Festivali'ni aslında başlatan e, kurumlar, öyle söyleyeyim size.
Ve Mart ayında biz Fransa'ya konuk olacağız. Böyle önemli bir festivalde bunun heyecanını yaşıyorum. Tabii ki orada da bulunacağım bizzat. Aslında şöyle söyleyeyim, filmi iki bin yirmi üç Şubat'ta biz şeye, festivallere göndermeye başladık. O tarihten itibaren hemen hemen her ay bir ülkeye konuk oluyoruz, öyle söyleyeyim.
Ne kadar güzel. Peripetia'nın anlamı ne?
Peripeteia, e, aslında bunu herkes soruyor. Ben tiyatro kökenli bir insanım. E, e, şöyle söyleyeyim size, belki de yeryüzünde yazılmış en eski, şöyle hani şimdi senaryo nasıl yazılır diye kitaplar var ya, eskiden de milattan önce bir tiyatro eseri nasıl yazılır diye e, Poetika diye bir eser var. E, Aris, e, Aristo'nun Poetikası ve orada der ki e, iyi bir işte trajedi nasıl olur diye anlatıyor. Yani gerçekten bunu biz günümüzde senaryoya uyarlayabiliriz. E, karakterin e, kaderinin iyiden kötüye ya da kötüden e, iyiye geçmesine, yani talih dönüşü bir olay oluyor ve karakterin senaryoda da öyledir ya, bir olay olur ve e, karakterin kaderi değişir. Talih dönüşü demek. Ve filmin başında da aslında siz e, görüyorsunuz, iki tane çocuğu yan yana koyuyorum. Bir tanesi mutlu bir e, aile yuvasından çıkan, okula çantasıyla giden bir çocuk. Diğeri de babasından az önce azar işitip işte kağıt arabasını alıp e, yola çıkan bir çocuk. Ve bir tanesi sola dönerken öbür taraf, öbür çocuk da sağa dönüyor. Ve ben aslında bu çocuğun hani bir dönemeçten sonra hani bahtının e, değişmesi gerektiği. Çünkü neleri kaçırdı aslında, ben seyirciye hani bütün bir film boyunca çocuğun nelere sahip olması, onun yüksek menfaati için nelere sahip olması gerektiğini gösterirken e, bir taraftan da onun e, bahtının değişmesi gerektiğini gösteriyorum.
Merve Hanım, umarım yeni projelerinizde bol ödül alır ve yeniden görüşürüz.
İnşallah ben de e, size bu ekranlarda bana çocuk işçiliği ilgili bu filmimi tanıtma imkanı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yeni projeler sonrasında da tekrar bir araya gelmeyi ümit ediyorum.
Çok teşekkürler. Bol ödüllü yönetmen Merve Gezen'le birlikteydik. Peripeteia Talih Dönüşü filmini konuştuk.